Bir Portre Paletinde Mavi Olsun Deniz Mavisi Sonra Bozkır Sarısı Çay Yeşili Gül Pembesi Süt Beyazı Bir Resim Yap çocuk. Çocuğum, kondur anına koy ne Savrulsun başaklar bereket bereket. Ve çatık kaslı Toroslar, bölsün ovayı bir baştan bir başa. Bir resim yap çocuğum, pembe gülümseme dudaklarında. Bir türkü tuttursun delikanlılar. Kınalı parmaklarıyla halaylar çeksin kızlar. Bir resim yap çocuğum. Aydınlık olsun karanlıkları. Tutup ellerimden beni Çocuğum, kilim dokur gibi motif motif, dal dal, çiçek çiçek, ilmik ilmik. Altı özgürlük, çözsügarlık olsun. Bir resim yap çocuğum.